Bu adam şöyle tipine baktığınız zaman normal görünmüyor. Bunu birileri kullanıyor. Bir güç böylesi adamları kullanıyor. Bunlara böylesi saçma sapan lafları söyletiyor. İşte din bu. İşte böyle saçma sapan laflar, hurafeler. İşte bak peygamber soyundan bilmem ne filan. Bu hoca falan değil bu. Bu bir şeyde anladığı da yok. Zekası da normal değil. İslam'dan nefret ettirmek için bunu kullanıyorlar. Mesela İmam Şafii dört sene anasının karnında beklemiş, doğmamış. Neden? İmam-ı Azam'a hürmetinden dolayı. İmam-ı Azam ölmeden ben doğmam demiş. Kafaya bakar mısınız? Bu adam bu. Ve bunun gibi daha neler hepsi aklımda değil. Saçma sapan konuşuyor yani. Ne dine sığar, ne akla, ne mantığa, ne bilime. Bir çocuğun anne karnında dört sene kalması annenin de çocuğun da ölmesi demektir. Saçmalıyor. Ne dediğini bilmiyor. Ne beşeri tahsil, ne İslami tahsil. Hiçbir şey yok. Bu gibi adamlar dinsizlerin namına çalışıyorlar. Din düşmanları namına çalışıyorlar. Ama kendi farkında olmayabilir. Sen peygamberin çocuğu olsan ne olur ki? Peygamberimiz buyuruyor ki ey akrabalarım, ey filan oğulları falan oğulları, dayı oğulları, amca oğulları, sizi kıyamet gününde kurtaramam. Nefsinizi Allah'a satın, sizi kurtaramam. Resmen sahte hocalar üretiyor devlet. Derin devlet. Resmen sahte hoca üretiyor. Resmen sahte cemaat üretiyor. Bu sahte